Refese, kadınla alakası hacca çıkmış kişinin kadınla irtibatı kesilmiş olacak diyor. Din yönünden çok cahil olduğumuz için kulağımıza geliyor, muvakkat nikah yapalım. Dul kadınlar yanında mahremi olmadığı müddetçe hacca gidemezler. Allah'ın bu emrini yapamazlar. Öyleyse muvakkat nikah yapalım. İslam'da böyle bir şeyin olmadığını bilmiyorlar. Vakitle mukayyet nikah, nikah-ı muta İslam'da caiz değil. Yeri yok. Lakin her şeyin bir kolayı var. Malum hepimizin bildiği gibi yeryüzünde dört hak mezhep var. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli. Bunları Hazreti Allah Celle Celaluhu ihtilafı ümmeti rahmeten vasi'a. Ümmetine rahmet olarak göndermiş. Ümmetine rahmet olarak ihdas etmiş. Öyleyse bizim Hanefiyül mezhepte yalnız bir kadının hacca gitmesi, yani farz olan hacca gitmesi kesinlikle yasaktır. Gidemez. İmam-ı Şafii rahimehullah zengin ise kadın diyor, hac üzerine farz olmuş ise böyle hac üzerine farz olan 3-5 kadın bir araya gelir, bütün yolculuk müddetince gidiş gelişte birbirinden ayrılmazlar, birbirlerine yardımcı olurlar. Bu şekilde Allah'ın emrettiği vazifeyi yerine getirebilirler diyor. Bu nedenle Diyanet İşleri de yalnız kadınları bir araya getirmek suretiyle pasaportlarını veriyor ve hacca götürüyor. Ama bu müsaade sade hac, farz olan hac içindir. Umre için değil, olmadık başka ziyaretler için değil. Bir kadın 90 kilometreyi aşan bir yolculuğa çıkabilmesi için yanında ya efendisi olacak, ya babası olacak, ya kardeşi olacak, amca dayısı olacak. Yani üzerine nikah düşmeyen bir erkek behemhal yanında bulunacak.
Sade farz olan hac için İmam-ı Şafii'den ruhsat alıyoruz. Diğer dört imamdan birisi de buna böyle ruhsat vermiş. Bu ruhsatlardan istifade ederek bir sefere mahsus, iki değil, umre de değil, umre nafiledir, gidemez. Bir sefere mahsus olmak üzere farz olan haccı yerine getirmek şartıyla gider gelir demişler. Biz de bundan istifade ediyoruz. Zengin hanım kardeşlerimiz İslami kurallara uyarak, edep erkanına riayet ederek, seslerini yükseltmeyerek, her yerde böyledir hanımlar, usul konuşacaklar. Telbiyeyi de lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek. Bu telbiyeyi de yavaş, tekbiri de yavaş, tehlili de yavaş söyleyecekler. Ve tavafta da normal yürüyecekler. Ve mümkün mertebe edep ve erkana riayet edecekler. Kadınları bırak, erkekler bile yek diğerine eza ediyorlarsa, sıkıntı veriyorlarsa, zorluk veriyorlarsa Hacer-i Esved'i istilam ederler. Hacer-i Esved'i öpmek sünnettir. Ama müsait ise, onu bunu ezmeden, çiğnemeden, eza cefa etmeden, eza cefa haramdır mümine. Sünneti yapayım derken haramı icra edersen, hayırlı bir şey yapmış olmazsın. Bu nedenle çok kalabalık bir eziyet söz konusu ise istilam ediyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Hacer-i Esved'i bunu yapıyoruz ve tavafımıza devam ediyoruz.